Arkadaşlar selam. Bugün size ufak bir video çekmek istedim. Daha önce sayfamda paylaşmıştım. Şöyle mini telefon çantaları örmüştüm. Çok beğenildi. Bunun en basit haliyle yapımını paylaşmak istedim. Kağıt iple ördüm. Polyester makrame ile ördüm. Ama isterseniz rafya ipliklerle, mumlu ipliklerle örebileceğiniz çantalar. İki bölüm halinde yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü bir mini tabanın oluşturulması, modelin kurulması, ikinci bölümde de kapağın montesi, onları göstereceğim. Şimdi bu çanta kitleri hazır olarak satılıyor. Şöyle istediğiniz renklerde bir kapak, şöyle arkasında içinde sap kısmı, kapağın mıknatısla şu tutturma kısmı, şuradan göstereyim daha sağlıklı olur. Şöyle set olarak istediğiniz renkte ipliklerle, istediğiniz ipliklerle kombinleyebileceğiniz mini çanta kitleri. Şimdi bu model V'lerin içine batılıyor. Biraz başak modeli, biraz daha zor olan bir batım şekli model. Ben daha basit olanı göstereceğim. Bunu müşterimin isteği üzerine örüyorum. Krem rengi istedi. Krem rengi kitle, kreme krem. Müşterinin tamamen zevki üzerine. Şimdi bu model doku olarak da hoşuma gidiyor. Bu iplik biraz daha ince bir polyester makreme. Ama dokusunu sevdim, inci gibi. Şimdi ben şöyle elimde olan pudra pembe, mat bir pudra pembe. 2 milim polyester makreme ile göstereceğim. 4 milim tığla başlamayı uygun buluyorum. Siz elinizde bulunan ipliklerin kalınlığına, elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ ve tığ numarasını ona göre baz alacaksınız. Eliniz sıkıysa tığınızın numarasını biraz yüksek tutup, eliniz eğer gevşekse de biraz küçük tutup o ayarı artık kişi kendi ayarlayacak. Şimdi zincir çekerek başlıyorum. Ben herhangi bir şu kadar zincir demiyorum. Çünkü bu kitlerle nasıl yapılacağını gösteriyorum size. Bu kitlerde ben şu kapağın baz alıyorum enini ölçü olarak.
Tabii ki büyüklüğü, küçüklüğü siz arttırabilirsiniz. Arttırmaları köşelerden şimdi göstereceğim. Şimdi şu kapağın sayısınca ben normal zincirlerimi çektim. Şimdi normalde şuralara batar sık iğne yaparız ama bu sefer öyle yapmayacağız. Daha düzgün olması için şimdi döndürdüğünüz zaman şuralarda dişler var arkadaşlar. Zinciri döndürdüğünüz zaman şu ilk karşımıza çıkan dişi alıp şöyle bir sık iğne yapıyoruz. Şöyle. Şimdi bu dişlere batarak diğer sıraya kadar şu, bakın şunlar diş diş olanlar, bunlara batarak normal sık iğne örüyoruz. Tabanın daha muntazam durması için diğer köşeye kadar sık iğne yaparak ilerliyoruz. Köşeyi dönüşte arttırma yapacağız. Polyester makrame iplerin biraz sökülme olayları daha çabuk olduğu için uçlarını yakmanızda çakmakla fayda var. <clears throat> Şimdi şu son dişe geldiğimizde 3 tane batıyoruz. Bu bizim köşe dönüşümüz olacak arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 tane. Şimdi şu ipi de saklayarak içinde karşı tarafa geçiyoruz. Ve her bir ilmeğe yine birer tane batarak ipimizi de gizleyerek diğer köşeye kadar yine sık iğne örüp gidiyoruz. Şöyle. İlk sıra biraz zor olabiliyor ama ondan sonra özellikle de basit bir model seçtim. Döne döne düz uygulayabileceğiniz bir model ki seviyorum ben bu modeli. Birçok modeller var. Yani yapabileceğiniz çeşit çeşit modeller, farklı ipliklerle.
Köşeye kadar şöyle normal sık iğnelerime devam ediyorum. Bakın şöyle. Şöyle şuradan bir 3 tane arttırmayla ilmeklerin karşı taraflarına da aynı şekilde ilerleyip son ilmeğe kadar gideceğiz. Orada da arttırmamızı yapacağız. Orada bir köşe olacak çünkü dönüş köşe. Şimdi son köşeye geldik. 3 tane de buraya batıyoruz. Burada bizim çünkü dönüşümüz olacak. Şöyle. Şimdi tekrar düz olarak ikinci sırayı da gidiyoruz. Arttırma yaptığımız yere kadar şöyle normal düz örüyorum. Polyester makremelerin incesi, kalını, milimleri farklı. Dediğim gibi elinizde olan istediğiniz ipliklerle örebilirsiniz. Şimdi geldik şu köşedeki 3 tane yaptığımıza. İkinci arttırmayı yapacağız. Her ilmeğe çift batıyoruz. Köşedeki o 3 taneye. 1 çift battım. 2 çift battım. Bu bizim <clears throat> köşenin dönüşünü kolaylaştıran, ovallik veren işlem. Tekrar yine karşı taraftan düz sık iğneler yaparak diğer köşeye kadar gidip ikinci arttırmamızı orada da yapacağız.
Şimdi geldik şu köşedeki 3 taneye arkadaşlar. Burada yaptığımız <clears throat> çift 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 dönüş gibi bunlara da o 3 ilmeğin tepesine bu bir çift, bu ikinci çift, bu da üçüncü çift dönüşümüzü yapmış oluyoruz. Böylelikle ne oluyor? Bir taban oluşturmuş olduk. Mini bir taban. Şimdi bunu şöyle yaptığımız zaman zaten şöyle bir telefonumuzun tabanlığı oluşmuş olacak. Ve kitimizin kapağı boyunda çok hafif bir çıkıntısı oluyor. Demin de izah ettiğim gibi o da çok o kadar önemli değil zaten. Şu aparatı, sapları asma yerimiz olarak vazife görüyor. Şimdi gelelim modele. Söylemiştim şu model. Sadece ilk ilmekten başlıyoruz. <clears throat> Herhangi bir ilmek kaydırma falan yapmıyorum ben. Köşeleri çift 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 yaptıktan sonra. Şimdi arkadaşlar şu normal battığımız sık iğnelerin tabanı bitirdik. Arka kısmına şu arka loblar var. Hani şuradaki şu V kısımlar var ya, V V gidiyor. Bunların arka loblarına batarak sadece sık iğne yapıyoruz. İşlemimiz bu. Bu şekil döne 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 yuvarlak bir şekilde gövdeyi istediğimiz uzunluğa gelene dek öreceğiz. Bu bizim mini çantamızın şu haliyle tabanı, mini tabanı. Çıktığımız bu ikinci şey, bu sırada arka loblardan alıp ördüğümüz bu sırada yükselti duvarı olacak. Yani biz şu tabandan çıktık, artık şu duvar kısmına geçtik. Kolay bir model. Eğer örülürse bir günde yapılabilecek bir model. Şöyle köşelerden yine arka loblardan alıp dönüşlerimizi yapıyoruz ve artık çantamızın tabanı kendiliğinden zaten şekil almaya başlıyor. Bakar mısınız şöyle? Şöyle. Ördükçe bu tabii ki daha da şekillenecek. Birkaç sıra şöyle öreyim.
Yapmak isteyenlere umarım fikir olur. Yani bir 100 gram iplikten çıkabilecek, hatta artabilecek bir model, mini bir çanta. Kullanışlı bir çanta. Takçık misali. Çocuklarınıza, kendinize yapabileceğiniz. İstenirse daha sonra farklı modellerde gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir taban zaten oluşmaya başladı. Şöyle büktüğümüz zaman şöyle göstereyim. Şöyle bir doku oluşmaya başladı zaten arka loblardan aldığımız için. Şöyle bir iki sıra daha öreyim. Daha da belirginleşsin. Köşelerde dediğim gibi ilk iki sırada arttırma yaptık. Ondan sonra arttırma yapmıyoruz. Tabanımız sadece o iki arttırma üzerine yeterli gelip kuruluyor. Artık duvarı yükselttikçe yukarı doğru kendi de kavis alıyor zaten. Yani şöyle. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle arka loblardan alınca çizgi çizgi bir doku oluşuyor. Şimdi bu tabanı tabii ki gövdeyi şunun gibi yükselteceğim. İnşallah bunu da bitireceğim. Onu da bitirdiğim zaman ikinci videoyu çekeceğim. Kapağın montesi, sapın takılması. İkinci videoda da onları göstereceğim. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin benle beraber. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.